Gece haberlerinden bir tane daha verelim. Bakın bakın, muhteşem bir haber. Bir tane kaymakam, bir kaymakam bir kadını kaçırıyor. 3 tane zibidiyle beraber. Ama bu arada bu kadın da hani eski sevgilisi, işte fişne yaptıklarından bir tanesiymiş. Kadın bunu reddetmeye başlayınca kaçırtıyor. Ormanlık bir yere götürtüyor. Bir güzel dövüyor. Kadını öyle güzel güzel dövüyorlar, hırpalıyorlar ki kadının en sonunda sayın kaymakamımızın ayakkabısının altını öpüyor. Bu öğrenilince önce vali yapılıyor. Şu anda da merkez valisi olarak merkezde duruyor. Görevden alınmak, kovulmak, kadına şiddet. <laughs> Ne ilacı kullanıyorsunuz? KHK'lı da olmamış, FETÖ'cü de ilan olmamış. Niye kovulsun ya? Altı üstü bir kadın dövmüş. Ne var bunda? <laughs> Siz de komiksiniz ya. Ne ilacı kullanıyorsunuz? Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Hadi bakalım, neşeniz bol olsun. Kaymakamlara da dikkat edin ha. Çok o kadar da güvenmeyin bence bazen. Ne dersiniz? Güvenebilir misiniz? Güvenirsiniz, güvenirsiniz. Bizim kaymakamlarımız çok güvenlidir, sağlamdırlar. Mevkileri hiç değişmez. Bye bye.